Herkese merhabalar. Artı Bir'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine hep birlikte değişen güzellik anlayışını konuşacağız. Ben Nurcan.
Ben Müge.
Ben Deniz.
Geçen hafta zaten söylemiştik değişen güzellik anlayışını konuşacağız diye. Biraz geçmişten günümüze nasıl değişti ondan bahsedeceğiz. Sonra biraz elimizden geldiğince bilimsel gerçekler vermeye çalışacağız sizlere. Sonra tabii ki kendi fikirlerimizi de <laughs> aralara serpiştireceğiz. Değişen güzellik anlayışı deyince her ne kadar güzellik kadına atfedilse de biz hem kadın hem erkek için bunları konuşmaya çalışacağız.
Ben biraz geçmişten başlamak istiyorum. Güzellik kavramlarının zamanla aslında ne kadar değiştiği, güzelliğin kendisi geçici derler ama tabiri de bayağı bir değişikliğe uğramış. Bazı ilginç örnekler de var. Okudukça bayağı şaşırdım. Orta Çağ'da kadınlar kaşlarını tıraş ediyorlarmış. Kirpiklerini de yoluyorlarmış. Şu anda tam zıttıyken o zamanlar bayağı ilginç bir görüntü varmış. Onun yanı sıra mesela İngilizlerde de beyaz olma konusunda bir bayağı bir hastalık derecesinde bir takıntı varmış. Kurşunla sirkeyi karıştırarak tenlerini beyaz hale getiriyorlar ve artık böyle göğüs bölgesine elle damar izlenimi vermek için mavi şekilde damar çiziyorlarmış. Sonrasında bir işte Antik Yunan döneminde balık etli olmak güzellik anlayışına giriyor. Daha sonra 18. yüzyıl gibi zayıf olmak geliyor, korseler devreye giriyor ama bunun da bazı kaynaklarda aslında gelen kıtlıkla birlikte zayıfladıkları ve bunu güzellik anlayışı olarak evirdikleri yönünde bir şey var.
Keşke hiç kıtlık olmasaymış da <laughs> zayıflık.
Bu şey çıkmamışsaymış değil mi?
Bayağı da marjinal başlamış serüven.
Evet, Mısır'da da simetrik yüz hattı olması güzellik anlamındaymış. Çinlilerin garip bir özelliği var. Aslında sonrasında bu dünyaya da yayılmış. Çok da bayağı eziyet verici. Lotus ayak dedikleri bir gelenekleri varmış. Ayaklarını sarıyorlar daha kız çocuğuyken ufak yaşlarda bayağı sıkı sıkı sarıyorlar ve bildiğiniz ayak yapısı bayağı bir bozuluyor.
Neden sarıyorlar Deniz? Ayakları büyümesin falan diye mi?
Küçük olsun.
Küçük olsun.
Evet, aynen büyümesin.
Onlar değil miydi bir de boyunlara da şey geçiriyorlardı?
Deniz, sen bunu söyleyince Afrikalılar, ben de onu söyleyecektim.
Afrika'da mı? Ha.
Deniz bunu söyleyince benim de aklıma o geldi. Ne kadar uzun olursa boynun, biliyorsunuz böyle halka taka taka metal. Kız çocuğu büyüdükçe Afrika'da bazı kabilelerde boynunu böyle zürafa gibi uzatan ve onu güzel bulan kabileler var gerçekten.
Evet. Endonezya'da da, Endonezya'ydı yanlış hatırlamıyorsam, dudaklarına halka takıyorlar ve yine çocuk yaşta başlıyorlar ve o halka ne kadar büyürse o kadar güzel demek, o kadar varlıklı biriyle evlenebilir demek.
Allah'ım çok şükür Endonezya'da <laughs> doğmamışız demek ki.
Mesela şey de bana ilginç gelenlerden bir tanesi, kilotlu çorap bulamayanlar bacaklarını boyuyorlarmış. Hani bu da bayağı bir ilginç.
Fakirlik göstergesi gibi <laughs> güzellikten çok.
<laughs> Param yok ama çözümüm var şeklinde.
Alamazsam boyarım diyor.
Aynen. 19. yüzyılda bu kaşlarını yolanlar, tıraş edenler bu sefer kaşlarını boyamaya başlıyorlar. Kadınlar bıyıklı olarak geziyor ve eğer bıyıkları ve kaşları yeterince gür değilse bunu maskarayla özellikle boyuyorlar.
Bıyıklarına da mı?
Evet.
Ay, inanamıyorum.
Ay yani evet.
Hatta bununla ilgili böyle şey bayağı bir uğruna hani böyle ölenler falan olan İran prensesi var. Zahra Khan sanırım. Doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum adını da. Hüseyin Khan diye bir işte prensin eşi olarak ve bayağı ülkenin şairleri falan böyle bayağı bir aşığı var kadının. Ama yani kadın tipini gördüğünüzde bayağı etine dolgun, bayağı bıyıklı falan böyle görmüşsündür gibi.
Ben görmüştüm. Yani erkek daha çok görüntüsü erkeğe benziyor yani.
<laughs>
Evet.
O dönem erkeksi görünen bayanlar revaçta, erkeklerde de zayıf ve kırılgan olan erkekler revaçta oluyormuş. Zahra'nın şöyle bir özelliği var ama döneminin feministleri arasında geçiyor. Yazar, ressam ve aktivist olarak geçiyor. Ve bayağı bir aşığı var. Yani geçmiş dönemde aslında bugüne göre bayağı farklıymış güzellik anlayışı.
Şu anda o yıllara güldüğümüze göre bundan bir 100 yıl sonra da bizlere gülüyor olacaklar muhtemelen yani.
Muhtemelen aynen öyle. Diyecekler ki bu böyle Kim Kardashian'ları falan göre bunlar ne yapmışlar böyle kendilerine diyecekler.
Herkes birbirine benzemiş. Hani ameliyattan çıkan kadınlar.
Evet, kesinlikle.
Allah
Bu arada biz Deniz'in söylediklerini biz de bilmiyorduk. Yani şu an podcast'i çekmeden işte 5 dakika önce bize birkaç tanesi <laughs> söyleyince biz de dehşete düştük nasıl yani diye.
evet. Çok da bilinir <laughs> konular değil.
Sonra Deniz bir de şöyle bir şey sordu bize.
Ben daha basit.
Dedi ki yani peki erkekler ne zaman topuklu ayakkabı giyiyordu falan dedi. <laughs> Biz de kahkahayı bastık. Ben dedim ki Deniz kadınlar ne zaman kaşını yoluyormuşsa işte kirpiklerini o zaman giyiyorlardı herhalde.
Hayır, ben güzellik anlayışını konuşacağız deyince işte eskiden daha kadınlar kiloluymuş. Sonra korse giymeye başlamışlar. Sonra işte erkeksi bir görüntü moda olmuş. Sonra işte hippiler dünyayı kasıp kavurmuş. Zayıflık modası mini etek olmuş. Ondan sonra işte 70'lerde yanık ten, dağınık saçlar. 80'lerde aerobik fitness patlamış. Böyle şeyler <laughs> konuşacağız zannediyordum ama Deniz'de bayağı marjinal bilgiler söz konusuymuş.
Bir anda dehşet verici. Güzel. İki tane şey geldi Deniz senin anlattıklarından aklıma. Bir korse deyince benim kafama kazınan hep bir Titanic filminde bu Kate Winslet'ın hani karakter Rose'du değil mi? Hani ben tabii onu ortaokul muydu biz onu izlediğimizde, liseydi herhalde.
Evet.
Lisede izledik diye tahmin ediyorum.
Lise olması lazım.
Ondan sonra orada öyle bir sahne vardır ya, hani çeker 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 o korseyi olsun ya, o kızı böyle nefesini çeker içine tutar.
90'lar.
Ben ilk hayatımda orada en yakın yani görmüştüm filmde korseyi. Dedim Allah'ım bu nasıl bir şey? İyi ki biz giymiyoruz böyle bir şey diye. Bir o geldi aklıma. Bir de dedin ya hani erkekler miydi ya da İngilizler de kadınlar da mı yapıyordu bilmiyorum. Kurşunla sirkeyi mi dedin? Beyazlamak için.
Kadınlar evet.
İngilizler, evet.
Kadınlar ya.
İngilizlerde evet.
Keşke dedim Michael Jackson da bilseymiş de hani bunları kolay yol varmış.
<laughs> Ameliyat olmadan.
Beyazlamanın tuhaf tuhaf ilaçlar işte.
Bu arada ama o karışımın böyle çok dikkatli kullanılması gerekiyormuş. Şeyse bayağı artık sarıya rengi kalıcı olarak geri dönülmez hale getiriyormuş.
Kurşun tabii.
Böyle bir yan etkisi de vardır. Son bir ilginç bir şey daha. Bu biraz daha günümüz. Gamze yapan aparat icat ediyorlar 1923 yılında. Böyle yanağın iki tarafından geliyor ve tam işte Gamze'nin olması gereken yere baskı uygulayan ve günlerce bunu taşıyorlar ki kalıcı, yani ömür boyu kalıcı mıdır bilmiyorum ama uzun süre götürebilecek Gamze'leri olsun diye bayağı bir işkenceye katlanmışlar.
İyiymiş gerçekten.
Gamze ben çok severim bu arada. Hani bana çok güzel gelir. Hep böyle hoşuma gitmiştir. Aslında ama Gamze de biliyorsunuz normalde bir aslında kötü bir şey.
Genetik bozukluk.
Genetik, evet tam genetik bozukluk adı tam gelmedi aklıma.
Genetik bozukluk, evet.
Aslında öyle bir şeymiş Gamze'de. Ve enteresan bir bilgi ben de vereyim o zaman burada. Tamamen dizilere dayanarak <laughs> yalnız hani doğru mu değil mi bilmiyorum. House diye bir dizi vardı. Hatırlarsınız belki, bilmiyorum. Gamze anneden geçiyormuş sadece. Babadan geçen bir genetik özellik değilmiş diye orada bahsedilmişti.
Gerçekten bunu bilmiyordum.
Evet, öyle demişler.
X geni yani. <laughs> Vallahi biraz da günümüze gelelim isterseniz.
Aynen öyle.
Günümüzdeki güzellik anlayışına.
Geçmiştekilere ama biraz şeylerden de bahsedebiliriz. Yani tabii ki orta çağ falan değil de artık en azından bir işte 1900'lü yılların başında, evet işte sen çok hızlıca anlattın Müge ama işte 1940'larda hakikaten çok farklıymış. 50'lerde işte Marilyn Monroe, sen söyledin geçen gün bana kaç beden giyiyormuş diye.
Evet, 46 beden giyiyormuş.
46 mı demiştin?
Evet, öyle söyleniyor ama. <laughs>
Yani evet hani gayet kilolu, hani şu anki hani güzel diyeceğimiz kategoriye belki de girmeyecekti bile Marilyn Monroe.
Yani çok ince bir bel, hani işte üst ve alt kısmının çok geniş olması ve sarı saçlar tabii inanılmaz dikkat çekiyormuş o dönemde. Aslında hala da beğenilen bir kadın diye düşünüyorum ben genel anlamda.
Evet doğru, yine de bence de beğeniliyor.
Kesinlikle.
Ama o zaman tabii çok ikonikmiş. Hani belki de şu an beğeniliyor olmasının sebeplerinden biri de o olabilir, bilmiyorum.
Çok iddialı, hiç görülmemiş, hani cesaretli giyim tarzı da öyle, saçı da öyle biliyorsunuz, hani kısacık sarı saçlar.
Evet. Sonra hippiler mi geliyor?
Gerçekten.
Hippie dönemi. Onlar iyice yine zayıflıyorlar muhtemelen. Ama orada biraz uyuşturucunun da etkisi olmuş olabilir <laughs> bence yani hani hippilerde.
Evet, hemen peşinden 60'lar hippiler. Evet. Sonra aerobik, ondan sonra da işte kabarık saçlar şeklinde gidiyor. Hani 2000'lerde de
Sonra bir Madonna çıkıyor işte. Böyle artık aslında kıyafetlerde daha tabii işte erotik olmaya başlıyor. Artık hani Seks appeal.
evet. Yani 2000'lere gelince biraz daha böyle Victoria's Secret kızları hani güzellik algısı ile başlıyor biliyorsunuz.
Tek boyları kısalıyor.
Orada artık ciddi bir değişim var.
Evet. Şu anda da günümüze kadar herhalde aynı şekilde geliyor.
Evet, geliyor sanki yine de bir değişim var gibi. Hani estetikli kadınlar beğeniliyor ya da bir şekilde isteniyor diye düşünüyorum. Yani insanlar estetiklilerin güzel olduğuna inanıyor ki bu kadar çok estetik yaptıran insan var. Geçen gün ben işte bir ameliyat için ameliyathanenin dışında bekliyordum. Orada da bir ekran var. Aynı anda 8 tane ameliyat yapılıyor. İnanamadım. 5 tanesi estetik cerrahi ameliyatıydı. Yani 3 tane normal ameliyat.
Hele ki bir de pandemi döneminde.
Pandemi döneminde belki de bunu bir işte fırsat olarak düşünüyor insanlar. İşte işe gitmiyorlar, evdeler. İşte halledelim şu işleri de aradan çıksın diyorlar.
Ha, çok mantıklı. Doğru, çok mantıklı.
Yani ben gerçekten estetik konusuna çok karşıyım. Sağlık için olmadıkça bir onu söylemek istiyorum ve ben çok yadırgıyorum. Çok itici geliyor bana. İnsanların böyle gerçekten özellikle yaşları ilerledikçe birbirlerine benzediklerini düşünüyorum. Doğallığın her zaman bana çok daha güzel gelmiştir yani açıkçası görüntü olarak. Çok farklı geliyor estetik yaptırılması. Tam doğru kelimeleri toparlayamadım ama evet.
Ben onunla ilgili hep şey diyorum yani hani böyle yaş aldıkça da sürekli işte gerdirme operasyonları falan da yapıyor ya insanlar, hani o kırışıklıklar gitsin, işte botokslar hani dolsun, o çukurlaşan yerler falan diye. Hep kafamda şöyle bir şey oluyor yani. Evet, cildin genç görünüyor, hani bir yaşlılık belirtisi yok ama güzel değilsin yani hani böyle çünkü giderek o mimikler kayboluyor, o yüzde o işte gözler çekiliyor falan, böyle giderek hani o ifaden değişiyor insanların.
Evet,
Hani güzel olmadıklarını düşünüyorum.
katılıyorum.
Evet genç görünüyorlar ama güzel değiller.
Ülkemizden örnek vermek istemiyorum. Hani Madonna örneğini vermek istiyorum.
Estetiklerle neticede gerçekten dediğin gibi Nurcan, yaşının çok çok altında bir yaşta, yani çok genç görünüyor ama çok erkeksi bir görüntüye sahip oldu. Hani hem bedenen hem yüz olarak artık herhalde haddi hesabı yoktur yaptırdığı estetiklerin. Hiç hoş görünmüyor.
Bir süre sonra orijinal hali diye bir şey kimsenin hatırlamadığı bir hale geliyor zaten. Yani şu anda böyle ama ben bunun değişeceği yönünde benim görüşüm. Hani ileriki kuşaklar daha doğallığa önem vermeye başlıyorlar. Bu şu anda çok böyle minik minik giden şeyler olduğu için çok hissetmiyoruz normal dünyada ama Amerika'da mesela Allure derginin adı yanılmıyorsam yaşlılık karşıtı ifadesini kullanmama yönünde bir kampanya başlatmıştı. Ve artık insanlar doğallıklarıyla barışmaya başlıyorlar. İşte aslında biraz beyaz saçlı ufak ufak bunun sinyalleri de verildi sanırım. Yani hani gençler bile gri saçları boyayarak yine bir moda akımıyla yapılıyor belki ama yine bir doğallık tam olarak yok işin içinde ama biraz daha en azından başlayacak diye düşünüyorum ben doğallaşma.
Evet, 20'li yaşlarda dediğin gibi saçlarını boyamayan, boyamak istemeyen insanlar çok fazla. Benim 10 yaşındaki kızım da mesela aynı şeyi söylüyor. Benim saçım ne zaman beyazlarsa beyazlasın, hiçbir zaman rengini değiştirmeyeceğim, doğal olmasını istiyorum diyor. Mesela 10 yaşında bir çocuğun bunu fark etmiş olması, düşünmesi benim çok hoşuma gidiyor.
Bence de çok güzel.
Ki çevremizdeki değişkenler bize ne kadar bunun karşıtı fikirleri dayatıyor. Buna rağmen bunu hissetmeleri ne kadar güzel. Gençler için de öyle.
Evet.
Peki erkekler için ne diyorsunuz? Peki o dönemden bu zamana. Erkeklerde de değişiklikler var tabii. Daha bakımlı olmaya çalışıyorlar.
Çok az sayıda Nurcan.
Son dönemde özellikle bir sakal modası var bence baktığın zaman.
Kirli sakal değil mi?
Diyorlar ya sakal erkeğin makyajı diyorlar aslında. Yani hakikaten de öyle. Hep etrafımız valla sakallı erkeklerle dolmuş gibi geliyor bana.
Ya bazılarına yakışıyor hani gerçekten bıyık
Bence de yakışıyor.
hani
Bazılarına ama olmuyor. Yani biraz terörist <laughs> olması yani etrafımızda hep böyle yani terörist tipli insanlar da varmış gibi de oluyor.
Doğru, ben de katılıyorum. Yani özellikle çok hani böyle esmerse, işte kaşlar esmer, sakallar esmer, saçı siyah ve gür saçlıysa gerçekten çok şey görünüyor. Yani dağınık bir görüntü oluyor bir kere, o beni rahatsız ediyor. Hani benim açımdan kadında da erkekte de doğallıkla birlikte tabii genel bir bakımlı görüntü. Hani derli toplu görüntü olması, doğallık derken açıkçası hani <laughs> saldım çayıra <laughs> tarzı bir görüntü değil de belli bir
Deniz'in anlattığı gibi bıyıklılar bilmem ne falan değil mi?
Yani evet. <laughs> Ne kaş tıraşı olsun ne aşırı sakal olsun hani mümkünse.
Öyle bir
Hani
orta yolda anlaşılır.
Yani orada optimum bir yerde hani buluşulsun, değil mi?
aynen öyle.
Dediğim gibi güzellik hep nedense insanda hani kadına ait bir sözcük gibi geliyor ya da öyle bir olgu gibi geliyor ama doğada baktığımız zaman hani incelendiğinde erkekler daha güzel diyebiliriz belki. İşte ne bileyim tavus kuşu, ay yok yok işte tavus kuşuna bakıyorsun.
İnsan ırkı için söylemiyorsun herhalde. <laughs>
Tavus kuşunun erkeği inanılmaz güzel yani. Hani bir kuyruk açıyor böyle. Hani baka kalıyorsun. Ben dişilerini hatta beraber gittiğimiz Adana seyahatinde görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Hani dişi tavus kuşu gördüm.
Evet.
Allah'ım dedim bu ne yani?
Hindiye benziyor yani gerçekten.
Hani erkeklerin yanında geziyorlar orada. Ondan sonra ne bileyim işte aslanlar böyle yeleleri var falan böyle çok heybetli gözüküyor erkekleri. Dişilerinde hiç yok öyle bir şey. Hani doğada tam tersi erkek hep güzel yaratılmış ya da bize belki güzel, daha güzel geliyor bilmiyorum ama hani o tavlama işi hep orada olduğu için kendini dişiye beğendirdiği için dişinin güzel olmasına gerek yok gibi olmuş herhalde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama doğada tam tersi gibi geliyor.
Ben
Yani her ne kadar aynen katılıyorum.
kesinlikle ben de katılıyorum.
Ya insan için de öyle. Her ne kadar erkekler bu ifadeyi kabul etmek istemese de hani erkek güzel olmaz, erkek sadece yakışıklı olur gibi tepkiler verseler de ben erkekte de güzellik diye bir kavram olduğunu düşünüyorum. Güzel erkekler olduğunu düşünüyorum. Ve dişi anlamında değil yani erkeksi anlamda güzel erkekler olduğunu düşünüyorum ama toplumda nedense hep her şey kadın üzerinden konuşuluyor. Ne yazık ki kıramadığımız şeylerden biri de bu.
Evet.
Kadına atfedilen sıfatlardan biri daha güzel olmak zorunda.
Olması gereken değil mi? Doğru.
Aynen.
Evet ve dönemin güzel kadını.
Bence değişmesi gereken işte asıl.
Evet.
Her dönemin ayrı bir kalıbı var ve her dönemde yaşadığında ona uymak zorundasın ve bunu yaratan bir sistem var. Yani hani o sistemin içinde değilsen sen güzel değilsin sıfatına büründürülüyorsun.
Hep bir eziyet var yani. Özellikle bu ergenlik çağlarında hani bunun sıkıntılarını yaşıyorsun ya. İşte ben kalıplara uyuyor muyum? Hani boyum, kilom, saç rengim, ondan sonra işte fiziki genel özelliklerim bu insanların beğendiği standartlara uyuyor mu, uymuyor mu? Hep bu stresle yaşıyorsun. Yeni nesilde sanki bu da daha az gibi geliyor. Hani dedik ya daha oldukları gibi işte saçı boyamama da bunun bir örneği. Kendileri gibi olabiliyorlar. Bunun çok büyük bir konfor, mutluluk sağladığını düşünüyorum. Amerikalı bir arkadaşımız Amerikalı bir kız arkadaşıyla evlendi. Onun düğününe gittiğimizde de düğünün öncesinde bir tekne gezisi oldu ve Amerika'dan dostları gelmişti böyle 10 kişi.
O grubun içerisinde işte zenciler vardı, çok esmer insanlar vardı, çok kilolu kızlar vardı. Ama öyle bir kaynaşmışlardı ve o kadar hani doğal, mutlu, huzurlardı ki ben hani Türkiye'de böyle olduğunu hiç görmedim açıkçası. Hani hep kendi gibi işte fiziki görüntüdeki insanlar bir araya gelir. Ondan sonra işte dışlama olur, gruplaşma olur. Ne yazık ki bizde böyle çok kalıplar, standartlar vardır. Şu Avrupalılar gibi, Amerikalılar gibi olamadık ne yazık ki diye düşünüyorum. Umarım yeni nesiller daha bunun keyfini sürer.
Küçük bir parantez açarak o zaman Onur'a buradan bir selam gönderelim.
Selam gönderelim.
Bahsettiğim arkadaşımız Onur'du.
Evet.
Biz de ailecek Onur'un düğününe gitmek için Bodrum'a gitmiştik. Sonra düğüne geç gitmiştik, geç kalmıştık. Aklıma o geldi. <laughs> Biz denizden çıkıp hazırlanıp gidene kadar da ona da geç kalmıştık. Öyle de bir anekdot geldi aklıma yani düğün deyince.
Evet. <laughs>
Bu arada işte kadınla erkek birbirine nasıl çekiyor? Hani güzellik de çok göreceli bir şey ya. Baktığın zaman aslında fiziksel özellikler mi seni çeken? Onu da bilmiyoruz. Ben daha önceden böyle bununla ilgili bir belgesel seyretmiştim. Bir deney yapıyorlardı. İşte 5 farklı kadına işte birer beyaz tişört hediye ediyorlar. Ve diyorlar ki işte atıyorum 3 gün boyunca bu tişörtü hiç çıkarmadan giyeceksiniz. Duş falan da almayacaksın. Hani gece yatarken de onu giyeceksin. Tamamen teninin kokusunun sinmesiyle alakalı. 3 gün sonunda işte bu tişörtleri çıkartıyorlar ve bir tane erkeğe oturtup onu koklattırıyorlar tişörtleri. Diyorlar ki yani en çekici gelenler en az çekici gelene göre sıralamasını istiyorlar. Adam da sıralıyordu bunları. Sonra hani bu insanların genlerini kıyasladığı zaman doğada biliyorsunuz hep aslında bilinçaltımızda olan da bir şey.